Astsubaylar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diğer asli unsurları gibi ordumuzun bel kemiğidir. Emekli Astsubaylar Derneği TEMAD, astsubayları şöyle tanımlıyor. Tankların, uçakların, gemilerin, tüm silah ve sistemlerin bakımı, sevk ve idaresi astsubaylardadır. Her bölgeden, etnik kökenden, ekonomik ve kültür seviyesinden gelen Mehmetçikleri askerliğe hazırlamak onların görevidir. Mehmetçiğe en yakın olan onlardır. Şehit düşen evladımızın cansız bedenini topraktan kaldıran da onlardır. Ayrıca hatırlamamız gerekir ki astsubaylarımız arasından çok sayıda şehit verdik, çok sayıda gazimiz de var. Değerli arkadaşlar, iç güvenlikte, asayişte, depremde, sel felaketinde, kargaşada, karışıklıkta, terörde, ordunun her kademesinde ilk müdahaleyi astsubaylar yapmaktadır. Astsubaylar gerektiğinde subayın da vazifesini üstlenmektedir. Dolayısıyla astsubay kadrolarının moral ve maddi imkanlar yönünden kuvvetlendirilmesi, caydırıcılığımız, egemenliğimiz ve bağımsızlığımız açısından önem taşımaktadır. Halihazırda muvazzaf olarak sayıları 100 binin üzerinde olan astsubayların ve yüz binlerce emekli astsubay ailesinin yıllardır çözülmemiş pek çok sorunu vardır. Düzenledikleri bir imza kampanyasında astsubayların talepleri şöyle sıralanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 24 Haziran genel seçimlerinden hemen önce Kayseri Komando Tugayı'nda yaptığı bir konuşmada hayırlı olsun diyerek vaat ettiği göreve başlangıç dereceleri sorunu henüz çözülmemiştir. Astsubaylar göreve başlangıç derecelerinin yüksekokul mezunları için 9'a 2, fakülte mezunları için 8'e 1 olmasını talep etmektedir. Ayrıca subaylara farklı isimler altında 6 farklı tazminat verilmekteyken astsubaylar bu imkanlardan mahrum bırakılmaktadır. İktidar bu konuyu da bir önceki seçimlerde 2015 yılında seçim malzemesi yapmış ama hiçbir adım atılmamıştır. Tazminatların astsubaylara da verilmesi hükümet programına girmiş olmasına rağmen bu tazminatların 18 yılını dolduran görevdeki astsubaylara ve emekli astsubayların tamamına verilmesi sözü hala yerine getirilmemiştir. Astsubaylar emekli olurken de mağdur edilmekte, çifte standarda maruz kalmaktadır. Subaylara emekli maaşı bağlama oranı %70-85 iken, Astsubay, uzman erbaş ve kıdemli binbaşı emeklilerinin emekli maaşı bağlama oranı %40 ila 55 arasındadır. Ayrıca uzman erbaşların kadro 3600 ek gösterge ve 6000 sayılı kanun kapsamında 45-52 yaş haddi mağduriyetleri konusu da önemli bir sorundur. Bu durum Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir aile olma kültürüne zarar vermektedir. Eşitsiz muameleye tabi tutulan sınıfların aidiyet duygusunu zedelemektedir. Astsubaylar geçtiğimiz yıllar içinde tüm kamu personeline yapılan sicil affının yüz kızartıcı suç işlemeyen Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları için de uygulanmasını talep etmektedir. Astsubaylar kendilerine her seçimde vaat edilen haklı taleplerini Sayın Cumhurbaşkanı'na bizzat iletmek için defalarca randevu istemelerine rağmen bu talepleri cevapsız bırakılmıştır. Emekli astsubaylar çok daha düşük eğitim düzeyine sahip işçi ve memur emeklilerinden daha alt seviyede, hatta yoksulluk sınırının altında emekli maaşı almaktan muzdariptir. İkinci dereceden emekli olan astsubaylar 3000 olan maaş ek göstergelerinin diğer memurlara verilmesi düşünülen 3600 ek göstergeye yükseltilmesini talep etmektedir. Ayrıca 18 yaş altında astsubay sınıf okullarında geçen sürenin fiili hizmet süresinden sayılabilmesi talebi bulunmaktadır. İktidarın bu taleplere kulak vermesi ve yıllardır ihmal edilen, görmezden gelinen düzenlemelerin gerçekleştirilmesi son derece önemlidir. Silahlı kuvvetlerimizdeki birlik ve beraberlik duygusunun perçinlenmesi ve iktidarın yanlış dış politikası nedeniyle içinden geçmekte olduğumuz bu zor dönemde yanlışların bütün yükünü çekmek zorunda kalan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin motivasyonunun en canlı şekilde tutulabilmesi açısından iktidarı astsubaylarımıza sahip çıkmaya davet ediyorum. Genel kurula saygılarımı sunarım.